Burası kaç numaralı stand bu?
Burası B Hall. E, İscehisar Belediyesi standı. Numara yok bunda sanırım. B Hall'ün girişindeyiz ama. Şeyi e, Fatih Bey, hemen fotoğraf atıyorum.
Evet.
Eğer yetiştirebilirsem Facebook'tan falan atabilirsin. Hatta yazıyı da atıyorum. Yazı da hazır. Kopyala yapıştır yaparak atabilirsin. Sizin telefonunuz yok bende. Size atamıyorum. E,
Abi yalnız o
Bakayım az.
şeyse.
E ile L'nin yerini değiştir.
Öyle mi? Dur. H ile.
L'nin Marbel yazmışsın ya, Marble yazacağım.
Ha, yanlış mı yazmışım? Dur. Dur. Hemen düzelteyim. Telefon çok akıllı olunca o kadar oluyor.
Düzeltmesi lazım aslında.
Marble. Evet. Tamam. Ee, ben telefonunuzu alayım.
beş yüz kırk iki beş yüz elli sekiz yirmi altı altmış bir altmış bir
beş yüz elli yirmi altı altmış bir değil mi?
altmış bir.
Tamam. Ee, e, tamam.
Bana çok soru yöneltmezseniz çok sevinirim ya.
Yok, başladık mı şey oluyor ya.
Ben de istedim.
Başladık mı akışına gir.
Başla.
<laughs> Sıkıntı yok.
Sektörde kadın olmayla alakalı bir şeyler sorabilirim.
Şeysiz de. Ha olur tabii. O konuya da gireriz. Ee, hatta yazıyı da atayım, hiç uğraşmayın. Hemen kopyala yapıştırayım.
Ay, o kadar yorgun gözüküyorum ki ya. Gözlerim berbat.
<laughs> Ee, işte bayan olunca bak yok.
Şişmiş.
Ee, yani <laughs> evet.
Sektörde bayan olmak öyle.
Bu işin şeyi zorlukları.
Diyorum filtre falan yok mu şu kameralarda?
Siz, siz yine de paylaşın.
Yapıyorlar normalde ya.
Ben attım size. <laughs> Yazıyla beraber attım. Hazır mıyız?
<laughs> Gerildi.
Ege T V ekranlarına hoş geldiniz. Merhabalar. Ee, Fuar İzmir'den canlı yayınlarımız bütün hızıyla devam ediyor. Tabii bugün artık son gündeyiz. Fuar bugün sonlanıyor. Dört gündür biz Ege T V olarak e, fuarda e, katılımcılarla birlikte e, tabii ki e, diğer illerimizden gelen e, protokol üyeleriyle birlikte hem fuarı hem sektörü e, enine boyuna değerlendirdik. Fuarın ülkemiz açısından, ülkemiz e, ekonomisi açısından e, önemini hep konuştuk. Şimdi de yine katılımcı firmalarımızın yetkililerinden e, Fatih Taş'tan, E, Sivak Mermer kurucu e, ortağı Fatih Bey, e, yayınımıza hoş geldiniz.
İyi yayınlar.
E, yine e, Ayşe Ece Erken, Ayşe Hanım e, Fimar Mermer, e, ihracat pazarlama sorumlusu aynı zamanda. Ayşe Hanım, siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
E, değerli konuklarımızla birlikte e, fuarı, fuarcılığı, fuarcılığın firmalarımız açısından e, önemini ve e, özellikle bölge ve ülkemiz ekonomisine e, sağladığı katkıları e, konuşacağız. E, Ayşe Hanım, sizden başlayalım isterseniz.
Buyurun.
E, her zaman Fatih Bey de müsaade eder. E, evet, e, dört gündür fuardasınız.
Bayanlar önden tabii.
Evet.
E, aslında genel olarak bir memnuniyet var. E, tarih zamanlama olarak aslında e, mermer e, fuarının tarihi zamanlaması bu değil. Pandemiden dolayı bu tarihe alındı. Erke, e, bu anlamda belki bazı kayıplar olmuş olabilir ama sanırım genelde bir memnuniyet var. E, siz neler düşünüyorsunuz? Fuarı kısaca dört günü bize özetler misiniz?
Evet. Ee, zor bir süreç, zor bir zamandan geçiyoruz herkesin bildiği gibi.
Evet.
Ama e, beklenenden daha yüksek getirileri oldu bizim için, yani bizim firmamız için.
Hı. Evet.
Diğer firmaları tam olarak bilmiyorum. Çok fazla gezme fırsatım da olmadı. Ee, ama kendi standımız için konuşmak, konuşacak olursam e, kalabalık, e, gelen giden eksik olmadı hiçbir şekilde. Ee, dostlarımız da bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı.
Ee, özlemiştik aynı zamanda değil mi fuarları?
Onun haricinde evet, aynen aynen uzun zamandır da e, görüşülmüyordu zaten.
Ee, evet.
Seyahatler sıkıntılı, gidip gelmek sıkıntılı. Ee, ama bu süreçte bu dört gün içerisinde e, bütün görüştüğümüz, görüşecek olduğumuz firmalarla birebir görüşebildik. Ee, karşılıklı bir sohbetimiz, diyalogumuz oldu.
Hı hı.
Onun haricinde e, verimliydi.
Ee, siz aynı zamanda ihracattan sorumlusunuz.
Bence dört gün, evet.
Yurt dışından katılım ne düzeyde?
E, yurt dışından işte çok fazla değildi, evet.
Hı hı. Yani beklentilerinizi karşıladı diyebilir miyiz?
E, yani, yani ama çok e, beklediğimiz gibi de değildi, öyle söyleyeyim.
Evet. Hı hı. Anlıyorum.
Yani hani yurt içi genelde Rusya'dan çok e, gelen oldu.
Hı hı.
Bilmiyorum, bizim standımızda çok fazla Rusya'dan gelen oldu.
Evet.
E, yine Arap ülkeleri. Ee, onun haricinde başka bir şey yok.
Evet, size geleceğim.
Evet, ben de şöyle e, yurt dışından ziyade daha çok e, yurt içi pazarlamaya da bakıyorum.
Buyurun. Hı.
E, yurt içinden de yüksek bir talep vardı <laughs> fuara. Ama e, Genel anlamıyla toparlayacak olursak gayet güzel dört gün geçirdik.
Evet, zaten bu fuarları özlemiştik.
Verimliydi. Evet.
Ee, her ne olursa olsun e, biz fuarları seviyoruz, bekliyoruz yani.
Evet, aynen.
Ee, Fatih Bey, e, hayırlı olsun. Size de e, güzel bir standınız var aynı zamanda. E, Muğla'dasınız, Sivaslısınız. E, yani siz Anadolu'sunuz, öyle diyelim. E, ama evet, Türkiye'yiz. E, fuarı biraz da sizden dinleyelim.
Fuar bizim beklediğimizden aslında e, beklentimizin üstüne çıktı. Bizim yani ilk üç günde gelen insanlar, gelen misafirler gayet beklediğimizin üstündeydi. Kendi firmamız adına söylüyorum yani. E, yurt dışından da katılım bayağı fazlaydı. Özellikle Arap ülkelerinden, Orta Doğu ülkelerinden katılım bayağı fazlaydı. Biz hani ilk geldiğimizde pandemi dolayısıyla kimsenin gelmeyeceğini düşünüyorduk. Artık Fimar'a gider çay içeriz, onlar bize gelir birbirimize çay içeriz, birbirimizi ziyaret ederiz sanıyorduk ama çok şükür hani nefes almaya bile e, zamanımız olmadı.
<laughs> Aynen.
Bayağı dolu geçti. E, iyi bir komünikasyon da oldu. Yani özledik yüz yüze ticaret yapmayı. Hep görüntülü arayıp konuşuyorduk en fazla.
Evet.
O yüzden ben fuardan gayet memnunum ama tek bir şeyim var. Keşke dördüncü gününü katmasalardı. Hani üç gün olsaydı fuar.
Hmm.
Normalde daha fazla, aynen bir gün fazla oldu bu fuar için.
Dört gün fazla mı biraz? Hmm.
Ağustos fuarı için normal zamanı da.
Önceki fuarlar ama dört gündü değil mi? Mermer fuarı.
Önceki fuarlar dört gün ama hani katılım az.
Ama pandemi döneminde dört gün biraz fazla oldu diyorsunuz.
E, aynen öyle hani
İnşallah, e, tabi bu da bir tecrübe ama pandemi biter inşallah dört gün yetmez, beş gün, beşinci gün açılır.
kesinlikle ama hani katılım olarak az olduğu için üç gün yeterli diye düşünüyorum tabii, bu benim düşüncem.
Gönlümüzden o geçer yani. Hmm.
Ama genel olarak katılım olarak da ben memnunum. Yani insanları da özledik, fuarı da özledik.
Evet, doğru. E, peki fuarların, e, siz geçmişten beri bu sektördesiniz.
Bunları özlemiştik yani, iyi oldu. Evet.
Fuarların sizlere, firmalarımıza, e, sanayicilerimize, ülkemiz ekonomisine ne gibi katkılar oluyor size göre?
Yani bana göre fuarların bir kere bizdeki en büyük eksik dil.
Hmm.
İngilizce çok fazla bilen firmalarımız veya e, tanıtabilir. Bizim kendi taşımızı tanıtmamız lazım yabancı insanlara. Yani İngilizce olarak eksiyiz ülke olarak.
Eksiz.
Aynen.
Sizler e, yabancı diliniz var mı? Sizin var mı Ayşe Hanım?
Yani <laughs>
Sizin Fatih Bey?
Yani benim var.
olması gerektiği kadar.
Var.
E, hani benim kendi taşımı
Muğla zaten turizm bölgesi olmak zorunda biraz da aslında.
tabii ki olmak zorunda. Hani turizmden çok taş, uluslararası ticaret yapıyoruz.
Evet. Tabii. Hı.
İngilizcemizin çok iyi ileri, ileri düzeyde olması lazım.
Hmm.
Niye? Ben satacağım ürünü çok iyi tanıtabilmem lazım.
Bu önemli bir eksiklik aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. E,
Yani ta- tanıtamazsam ne olur? İtalya bizim önümüze geçer. Şu an Mısır bizim önümüze geçer.
o zaman buradan şöyle bir çağrı yapsak hedefine ulaşır mı acaba? İhracatçı birliklerimiz, işte TÜMMER, Ege İhracatçı Birlikleri, Denizli ve diğer illerimizdeki Muğla'da da aynı şekilde e, İhracat yapan firmalarımıza yönelik bu tarz kurslar düzenlese hedefine ulaşır mı?
Evet. Hı hı.
Teknik kurslar ama.
Kesinlikle ulaşır. Kesinlikle ulaşır.
Normal İngilizce konuşma değil. Hani özellikle sizin ihtiyacınızı karşılayacak düzeyde e, satış ve pazarlamada geçerli olan, özellikle acil ihtiyacınızı karşılayacak e, olabilir mi böyle bir şey?
Aynen. Yani bunlar kesinlikle lazım. Doğrudur. Doğrudur. Kesinlikle olması gerekiyor, olmak zorunda hatta.
Hmm.
Hani bu devlet destekli olabilir veya birliklerin desteğiyle olabilir. Ama bizim şu anda en büyük eksiğimiz ülke olarak İngilizce.
Hı.
Taşımızı tanıtamadığımız için buradan duyurmak istiyoruz tabii ki.
O zaman birlik başkanlarımıza biz bunu gündeme taşıyalım. Evet.
Ee, İngilizce önemli bir detay bence. Önce e, anlatabilmen lazım satacağın taşı, satmak istediğin taşı.
Hı.
Ondan sonra zaten anlatabildiğin insana karşına oturup anlatınca karşındaki insan da bunu olumlu bir şekilde karşılayacaktır yani.
Zaten zaten şöyle, doğrusu ben şöyle bakıyorum. İşte arkamızda görüldüğü gibi, fotoğrafta görüldüğü gibi e, altından bir farkı yok.
Kesinlikle.
Altın madeninden hiçbir farkı yok.
Evet,
E, katma değer anlamında da işledikten sonra tabii blok taş olarak değil. E, bildiğimiz e, sarraf dükkanının e, raflarındaki o gözlerimizi e, ışıl ışıl böyle e, kamaştıran e, altından hiçbir farkı yok. Önemli olan bu eksiği giderip bunu pazarlayabilmek.
Kesinlikle katılıyorum.
kesinlikle.
Aynen öyle. Fazla.
Yoksa elimizde altın dururken bunu pazarlayamamak çok büyük bir kayıp.
Aynen. Kıymetini bilmiyoruz. O kadar çok mermer ocağı veya rezervi var ki ülkemizde kıymetini bilmiyoruz.
Evet.
Yani ufak ufak bu e, parçaları, küçük parçaları çöpe atıyoruz. Çinliler onu kullanıyorlar. Onlar da olmadığı için biz kıymetini bilmiyoruz.
Evet, mermerin tozunu bile.
Tozunu bile kullanıyorlar.
Tozunu
Bir şeyler
Evet.
kullanıyorlar.
yapıyorlar yani.
Hı hı.
Hani e, sınai bir ürün üretiyorlar.
Biz toz diyoruz, onlar tozdan e, atıyorum diş e, üretiminde, farklı sektörlerde, kozmetikte e, bu yan e, atık ürünler dediğimiz ürünler e, değerlendirilebiliyor.
Aynen. Kozmetik, kozmetikte kullanıyorlar. Aynen.
E, Ayşe Hanım, siz e, biraz faaliyetlerinizden bahseder misiniz? Neler, biz genel konuştuk hep. Hı hı.
Tabii ki.
Biraz da sizi dinleyelim. Sizi e, neler yapıyorsunuz? Faaliyet alanlarınızdan biraz bahseder misiniz?
Fimar olarak biz holdingiz zaten.
Hı hı.
Ee, mermer dışında kendi e, otellerimiz, otelimiz, e, petrol, Bakraç diye bir firmamız var Amasya'da, süt ve süt ürünleri firması.
E, lokasyon olarak da hangi ilde, nerelerde, yatırım alanlarından da biraz bahsedebilirsek izleyicilerimiz açısından.
Tabii ki, e, tabii ki Amasya'da termal otelimiz var, Fimar Life adında.
Hı hı. Evet.
E, Bakraç diye bir süt ve süt ürünleri firmamız var.
Hı hı.
O da Amasya'da.
Hı hı.
Ee, Sivas'ta yine mermer fabrikamız, Mersin'de mermer fabrikamız, Mersin, Silifke'de.
Hı hı.
Ee, Amasya'da mermer fabrikamız ve ocağımız, Makedonya'da küçük bir fabrikamız ve ocağımız. Ee, Karaman, Burdur gibi illerimizde de ocaklarımız var.
Hı hı.
Onun haricinde e, bir onun haricinde iş, iş- inşaat sektöründe de yerimiz var. İstanbul'da, Kemerburgaz'da e, çeşitli konutlar yapıyoruz.
Hı hı.
Bu kadar.
E, Türkiye'nin e, görsel olarak da en güzel yerlerine yerleşmişsiniz.
Faaliyet alanlarımız. Evet, aynen. <laughs>
E, umarım ülkemiz ekonomisine daha fazla, daha fazla katkı sağlamak, e, sağlamanız dileğiyle.
İnşallah. İnşallah.
Çünkü e, hakikaten bunlar çok önemli. Yani e, yer altında Türkiye, Anadolu'nun e, yeraltı kaynakları çok zengin.
Aynen.
E, bunları e, katma değerini yükselterek, işleyip, çıkarıp, işleyip dünya pazarına e, sunmamız, sunabilmemiz e, çok önemli. O açıdan inşallah firmalarımız bu açıdan bizim için çok değerli, çok kıymetli.
Asıl hedefimiz o.
Evet.
Evet.
E, e, biraz da Fatih Bey sizin faaliyet alanlarınızdan bahsedelim.
Biz Sivak Mermer olarak e, Muğla'da depomuz var. dört bin beş yüz metrekare üzerinde. E, Türkiye'nin her bölgesindeki taşları tek çatı altında buluşturduk ve oralardan ihracatımızı, satışımızı gerçekleştiriyoruz. Hedefimiz tabii ki sadece Türk taşlarını satmak.
Hı.
Ee, yine burada ben yine bir serzenişte bulunacağım. Yani bu Türkiye'deki blok satışlarına bence bir kota koymaları lazım. Bizim çünkü en büyük karşılaştığımız, atıyorum biz Katar'a ihracat yapıyoruz. Adam diyor ben Marmara'yı Mısır'dan alıyorum. Marmara taşı bizim kendi ülkemizin taşı. Neden satamıyoruz? Blok daha ucuza satılıyor. Mısır'da işleme biraz daha ucuz Türkiye'ye göre. Yani o yüzden katma değer de ülkemizde kalmıyor. Bu da bizim diğer bir e, sorunumuz bence.
Hı hı.
Ha, firma olarak hedefimiz Türk taşlarını en iyi şekilde tanıtmak, Türk insanını en iyi şekilde dünyada tanıtmak. Çünkü çok çeşitli ülkelerde müşterilerimiz var. Buralara doğru pazarlamalar, doğru hizmetler vermek, Türkiye'yi iyi bir şekilde temsil etmek dışarılarda.
Evet. Ee, eğer hani özel değilse e, her iki firma için sormak istiyorum. E, ihracat anlamında Türkiye ekonomisine ne kadar e, katkı sağlamayı hedefliyoruz en azından? E,
Şimdi hedefliyoruz derken hedefimiz çok büyük.
Hedefliyoruz. Evet.
evet.
Yani bu milyon değil milyar dolarlar diyeyim.
Yani kapasitemiz mutlaka işte imkanlar, kapasite.
Ya biz şu anda biz yeni bir firma sayılırız aslında.
E,
iki bin on üç yılında kuruldu firmamız ama bir senedir, iki senedir tam anlamıyla ihracata yöneldik.
hı hı.
Daha önce ithalat da yapıyorduk.
Hı hı.
Ee, bir Fimar Holding kadar olmasa da bizim de hedeflerimiz büyük.
Evet.
Yani yıllık bir yirmi yirmi beş milyon dolarlık bir ciro hedefliyoruz. Tabii bunun hedefimiz yüksekti ama fazla da uçmak istemiyorum.
Hı hı.
O yüzden <laughs> hedefimiz yüksekti.
Olsun inşallah hayaller ve hedefler olmadan da e, ilerlemek.
Yani düzgün bir şekilde yirmi yerine beş yapalım, düzgün bir hizmet servis sunalım yurt dışına, ülkemizi iyi temsil edelim. Hedefimiz bu aslında yani.
Evet. E, süremizin sonuna gelirken tabii aslında e, sizlerin bu faaliyetleri gerçek e, icra ederken karşılaştığınız sorunlar da var.
Biz güzel tarafını konuştuk hep.
Hı hı.
Ee, sorunları da konuşup çözümlerini de aslında çözüm önerileriyle birlikte e, konuşmamız e, gerekiyor. Bu anlamda Ayşe Hanım, e, mesela bizim e, işte protokol üyelerimiz Ankara, özellikle e, Ankara'daki e, bürokratlarımızın, yetkililerimizin, sizlerin gidip bir izin alırken önünüze çıkan engeller var, işte ruhsattır, şudur budur. Bu anlamda yetkililere buradan e, ne söylemek istersiniz? Ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz? Yani e, bazı sorunlar çözülürse siz daha neler yapabilirsiniz mesela?
Ee, sorunuz çok güzel ama e, bu soruyu ben karşılayabilecek düzeyde değilim, öyle söyleyeyim.
Tamam. Öyle mi? Bürokrasi anlamında çok o alana girmiyorsunuz herhalde.
Aynen. Evet, yok, çok ilgilenmiyorum, evet.
Ee,
Daha çok e, müşterilerle diyalog halindeyim ben.
hmm.
Onun dışında e, üst düzey e, bürokrasilerle,
Evet. O zaman bu soruyu Fatih Bey'e soracağım ama o zaman siz e, size de şunu sorayım.
evet, aynen daha doğru olur.
Müşteriler deyince piyasanın beklentileri, e, siz hep hazırlayıp mı sunuyorsunuz taşı?
Buyurun. Hı hı.
Yoksa müşterileriniz gelip sizden beklentilerini söyleyip ona göre mi işte tasarım geliştiriyorsunuz?
Biz
Taşı nasıl şekillendiriyorsunuz?
biz hazırlıyoruz. Ee, müşteri geliyor, seçiyor. O şekilde çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, müşterilerimizin beklentileri tabii ki her zaman temiz taş, düşük fiyat. Temiz taş, düşük fiyat.
Hı.
Ee, biz bundan şikayetçiyiz sadece.
Kalite e, bilinci tam olarak yerleşmedi mi?
Yani evet, birinci kalite isteyip e, ucuz fiyat istiyorlar.
Hı.
Ee, böyle bir şey yok.
Tabii.
Yani bu bu her şeyde bu şekildedir.
Gerçekte yok. Evet.
Yani e, atalarımız bile söylemiş ucuz malın yahnisi yenmez diye. Tabii ki taş öyle değil, bozulma vesaire istediği kadar dursun.
Evet. Hı hı.
O taş zaten bir şekilde satılır. Ama değerinde satılmalı. E, atıyorum, şu an örnek veriyorum. Ben yetmiş seksen dolarlık taşı benden otuz beş kırk dolara isteyemez müşteri. Yani bu e, karşı tarafa hakaret gibi bir şey olur. O yüzden ben müşterilerime buradan sesleniyorum.
Hı.
Ee, taşı değerinde almak her zaman daha çok kazandırır.
E, yani e, müşterilerimize şunu söyleyebiliriz. Birbirimizi kandırmayalım.
Kırmadan, evet.
E, gerçeğe bakalım.
Kandırmadan, evet.
E, hayatın gerçeklerine. Kalite ve fiyat doğru orantılıdır.
Evet, doğru orantılıdır.
Hiç boşuna birbirimizi
Kesinlikle.
Evet, yormayalım.
yormayalım diyorsunuz. Evet.
Doğru.
E, Fatih Bey, o zaman bürokrasiyle ilgili e, sorumu size yöneltmiş olayım.
Tamam, öncelikle Ayşe Hanım'a katılıyorum müşterilerin talepleriyle ilgili.
E, evet.
<laughs>
Ee, bürokrasi konusunda biz genelde işlenmiş şekilde alıyoruz mermeri ve işlenmiş şekilde satıyoruz.
Hı.
Aslında bizim önümüzde çok bir bürokratik bir engel yok ama nereden alıyoruz?
Hı.
Fabrikadan. Fabrikacı abilerimiz veya ocakçı abilerimizin çok sıkıntıları oluyor. Piyasada olduğumuz için duyuyoruz yani ruhsat alımlarında, izinlerinde.
Hı.
Yani e, izinler üç beş senelere kadar uzayabiliyor ocak izinlerinin alınmasında.
Hı.
Bunlar biraz daha hızlı olursa ülkemize daha çok katma değer katabiliriz. Daha yeni taşlarla diğer ülkelerden, diğer ülkelerin önüne geçebiliriz. Yani en büyük rakiplerimiz İtalya'dır. Şu anda İran çok zorluyor mesela. Onlar daha hızlı bir şekilde yeni taşlar çıkarıp yeni taşlar sunabiliyorlar müşterilerine.
Hmm.
Ama bizde güzel bir taşın ocağının izninin alınması için üç beş sene geçiyor. üç beş seneye kadar başka bir ülke gelip bizim pazarımıza, bizim satmamız gereken pazara yerleşebiliyorlar. O yüzden buradan yani e, ocakçı abilerimiz adına ben daha hızlı bir ruhsat izni verilmesini doğru olacağını düşünüyorum. Ee, onun dışında bizim kendimizin pek bir beklentisi yok.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, her ikinize de başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok
Teşekkür ederiz.
Ee, özellikle e, kadın yöneticilerimizin daha çok daha çok katılım sağlayıp daha çok başarılı olmalarını doğrusu e, bizler istiyoruz.
teşekkür ederiz.
Çünkü e, bayanların daha titiz, daha dikkatli
Bizler de istiyoruz tabii ki.
Evet.
olduklarını biliyoruz. Onların olduğu ortamda e, gereksiz konuların gündeme gelmediğini, iş odaklı, üretim odaklı çalışıldığını biliyoruz. O anlamda size özellikle e, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, yolunuz açık olsun. Fatih Bey, size de firmalarımızın hep büyüyerek, üreterek ülke ekonomisine katkı koymasını e, gönülden e, arzu ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Çünkü biz de e, aynı ortamlarda yaşıyoruz.
İnşallah.
Sizin, siz heyecanlandıkça biz de payemizi alıyoruz doğrusu.
Çok teşekkürler.
Onun için teşekkür ediyorum. Size başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, sağ olun. Ee, efendim, e, fuardan, e, Fuar İzmir'den canlı yayınlarımız devam edecek.